Tadic'e.
Yok offside, hadi hadi.
Tadic en arkaya.
Gel.
Maximin kesti. Vur artık.
Dzeko boş. Az farkla dışarıya.
Sen Maximin. Sen Maximin.
Az farkla dışarıya.
Şunu at, at bunu ne olur at. Yani pas Mert'ten mükemmel, Tadic çevirdi. Sen Maximin en arkadasın. Boşsun. Yaptın kontrolü. Yap şu golü. Yap şu golü. En iyi pozisyon.
İyi de düzeltti.
En iyi pozisyon. Açıyı düzeltti ama vuruşu kötü. Atalım şu golü devre bitmeden.
Açı dar, ortada Dzeko boş.
Mükemmel pas.
Yani onu düşünebilirdi aslında orada ama kendi oynadı topta oyun alanının dışına gitti Kıvanç.
Offside yok. Tadic'ten pas çok iyi. Ya kötü bir vuruş değil ama. O, oyunda top. Dzeko indir onu. Yap tek topu. Mert Hakan yine bastılar. Hayır dedi hakem. Dön geriye şimdi. Al pozisyonunu. Savunmada yerleşmemiz lazım. Orada destek lazım. Bırakma onu Szymański. Bırakma Szymański. Tehlikeli geldiler, korner oldu. Tehlikeli geldiler, korner oldu. Dakika otuz dokuz. Yani bazen çok eksik yakalanıyoruz. Hücum e, girişimlerimize maalesef cevap veriyorlar. Yani eksik yakalıyorlar. Ama kornere gitti top. Yani Çağlar maçın içinde tuttu bizi. Turun içinde tuttu.
Dzeko'ya doğru uzun top, kafayla karşıladılar. Elle oynama beklentimiz var. Oyun devam etti. Gomez'ten Haraldsson'a. Andre araya girdi, kazandık topu. Dzeko geriye döndü. Szymański şimdi. Szymański soluna hareketlenen Oosterwolde ve Tadic vardı. O sağ kanada dönmeyi tercih etti Osayi'ye. Osayi Samuel ceza sahasına sokuldu. Osayi bıraktı pasını. Orta şansı var. İrfan baktı. Kesti kale alanına doğru. Vurun kafayı. En-Nesyri vurdu, kalecide kaldı. En-Nesyri vurdu kafayı. Top kalecide kaldı.
Oosterwolde geldi. Tadic çık- çıkıyor ama oynayacak. Hayır, Oosterwolde'yi bıraktı. Uzun taç hazırlığı, gir içeriye. Dzeko indir onu. İndirdi. Haydi iyi şut.
Haydi şut Osayi.
İyi şut.
Osayi direkten döndü. Direkten döndü, inanılmaz.
Haydi çocuklar.
Osayi direkten döndü.
Devam. Devam. Kes şunu. İyi orta gelmedi. Bir daha doldurduk. Direkten döndü Osayi'nin şutu, top bizde. Szymański acele etme. İsmail gir araya. İsmail bırakma. İsmail bir şey yok İsmail.
Yapma İsmail, yapma İsmail ya. Yapma İsmail ya. Onu alacak belli ya.
Yapma. Çok iyi oturdu Osayi'nin ayağına, top direkten döndü.
Aynı şut biliyorsun Lugano maçında Lugano'nun Lugano'lu oyuncunun çektiği şut doksana gitti.
doksana gitti.
Aynı şekilde yatıyor top Osayi Samuel. Top direkten geri geliyor.
Haydi bu golün habercisi olsun, direkten döndü top. Oyunu başlatmıyorlar yine.
Yani bu kaleci sarı kart görmedi ya, inanılmaz.
beş dakika
Yani not almıştım. yirmi altıda uyardı biliyorsun gidip yanına.
kart görmedi. seksen üç oldu dakika. Çok yaklaştık gole.
Devam edeceğiz. Köşe vuruşunu İrfan kullandı. Yakın direğe doğru orta. Savunmadan sekti top. Ters kanada açıldı. Top oyun alanının dışına gitti. Taçla hatamız devam edecek. Kıvanç, taçla hatamız devam edecek.
Haydi, haydi ilk uzatma dakikasının içindeyiz. yedi dakikalık ilave süre var. yedi dakikalık uzun bir süre var. Haydi uzun taç. Oosterwolde yaptı tacı. Kullandı içeri. Sekti arkaya.
Gol!
Gol! doksan artı bir!
Berkay!
doksan artı bir gol!
Gol! Taçtan! Taçtan attık!
Taçtan golü bulduk.
Taçtan attık!
Bravo Jadon. Bravo Jadon.
Gol!
Bravo Jadon.
Gol!
Bravo Oosterwolde.
Taçtan!
Harika taç atışı.
Gol!
Top ağlara gitti, gol oldu. doksan artı bir.
Allah'ım! Dedim! Gol gelecek.
doksan artı birde golü bulduk.
Uzatma da geldi. Uzatma da geldi.
doksan artı birde golü bulduk.
Jadon attı tacı. Çarptı savunmaya. Gitti ağlara. bir sıfır öndeyiz.
Müthiş.
Allah'ım biz bu golü hak ettik mi? Gerçekten hak ettik. Kurduk baskıyı.
Müthiş.
Lay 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 lay. Yaşadık, istedik, hak ettik, bulduk. Fenerbahçe önde. Şimdi uzatmalarda her şey eşit. Daha beş dakikalık uzatma var. Neden bitmesin? Neden uzatmalarda bir gol daha atmayalım?
Haydi haydi haydi.
Haydi çocuklar. Artık artık şu anda her şey eşit. Bir karşısında avantaj kayboldu. Djiku uzun oynayabilir. Oynadı Djiku. Şimdi indir onu En-Nesyri indirdi. İrfan kurtarır mısın hocam o ne?
Hocam, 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 hocam o ne?
Hocam bu kırmızı değil mi? Hocam bu kırmızı değil mi?
Hocam bu ne?
Hocam gözünü seveyim. Ben kontrolsüz geliyorum hocam.
Hocam bu ne?
Hocam bu kırmızı hocam.
Kırmızı.
Hocam bu kırmızı hocam.
Kırmızı hocam mı kırmızı?
Hocam bu kırmızı.
Yalnız bu İrfan.
Hocam bu kırmızı hocam.
Kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı.
Daha çok var beyler.
on kişi kaldı Lille takımı.
on kişi kaldılar. Gidin üstlerine. Ne olur atın şu golü.
Kırmızı kart çıktı.
Hocam bu kırmızı değil mi hocam? Hocam çok net bir şekilde kontrolsüz hareket.
Çok net.
İrfan bakın tekmeye kafayı soktu İrfan.
Durumu umarız iyidir İrfan'ın.
İrfan.
İrfan'ın umuyoruz durumu iyidir şu an.
İrfan iyi. İrfan iyi. Rakibe kırmızıyı aldırdı. İrfan tekmeye kafa sokan oyuncusun. Kırmızıyı resmen aldırdın. Zam- hamle zamanlaması hatalı. Top e, İrfan'ın kontrolünde. Müdahale tabanla geliyor. Bak topa bakar mısın?
İnanılmaz yani.
Çok net bir kırmızı. Yani İrfan topa dokunuyor. Rakip İrfan'a yüz bölgesini. Hoppa! Çok Allah korumuş.
Mandi.
İrfan'ı bak gerçekten Allah korumuş.
Tabii tabii.
Net kırmızı. Lütfen arkadaşlar. Baskıyı artıralım. on kişi kaldılar, kapanacaklar. Onlar penaltıları hedefleyecek. Biz bu işi penaltılara bırakmayacağız. Biz bu turu geçeceğiz. yüz onuncu dakika bir duran top. Haydi çocuklar. Bravo İrfan. Rakip on kişi kaldı. Lille önünde bir gol bize tur getirecek. O gol gelsin yüz onuncu dakika. Topun başında İrfan var. Rakibe pe- kırmızı kartı aldıran oyuncumuz. İrfan Can Kahveci, ceza sahası kalabalık. beş oyuncuyla geldik.
En arkada En-Nesyri.
En arkayı En-Nesyri'lik bir pozisyon yok. Yokluyor orada arkada. İrfan haydi hakem. Yap artık şu işaretini. Yap şunu. İrfan.
Haydi kullanalım şu serbest vuruş.
En-Nesyri en arkada boş.
Oradan En-Nesyri'yi görür müsün sen?
Yani koşuyu yapacak muhtemelen.
Sen iyi nişancısın İrfan. Yap şunu İrfan. İyi orta yap. İyi orta yap. Yaptı en arkaya. En-Nesyri geldi. İndirin onu. Savunma vurdu. Taca çıkar mı?
Jonathan David şut şansı aradı. Jonathan David'in vuruşu savunmadan geri geldi top. Savunmamızda Oosterwolde'den geri geldi top. Şimdi İrfan. İrfan'dan Szymański'ye. Szymański bıraktı Bartu'ya. yüz on dördüncü dakika maçta Bartu döndü solundaki İrfan'a. İrfan şimdi topla hareket halinde. İrfan uzun oynadı En-Nesyri'ye doğru. Sağ kanada uzun bir top. En-Nesyri gitti oraya, aldı topu. Rakip ceza sahasının sağında. Destek bekliyor En-Nesyri. Alexandro var karşısında. En-Nesyri savunma yerini alınca geriye döndü. Bartu da oynadı. Bartu'dan pas İsmail'e. İsmail. İsmail'den şimdi İrfan'a. İrfan Can Kahveci. Baktı ceza sahasına. İrfan bu arada oyunu durdurdu İrfan.
Az önceki şutla ilgili bir penaltı beklentisi mi var?
Bekleyin diyor. Maçın hakemi İspanyol hakem bekleyin diyor. Az önceki şutla alakalı, Sehrui'nin şutuyla alakalı bir inceleme söz konusu şu an için.
Penaltı beklentisi.
Maçın hakemi bekleyin dedi. VAR odasından bir uyarı geldi maçın hakemine. Sehrui'nin az önceki şutunda savunmamızdan geri gelmişti top. Maçın hakemi şimdi izlemeye gidiyor. yüz on beşinci dakika maçın hakemi izlemeye gidiyor pozisyonu. Jose Maria Sanchez, Juan Martinez Munuera VAR odasında. VAR odasındaki hakem, VAR hakemi bu karşılaşmanın. Maçın hakemi şimdi o bölgeye doğru gidiyor. Jose Maria Sanchez pozisyonu izliyor. Jose Maria Sanchez. Oyun devam ederken bir uyarı geldi Jose Maria Sanchez'e ve İspanyol hakem pozisyonu izledi. Ardından da
Penaltı verdi mi ya?
İrfan Can Kahveci'yi şimdi yanına çağırıyor. Maçın hakemi Jose Maria Sanchez. VAR incelemesinin detaylarını şu an İrfan Can Kahveci'ye anlatıyor. yüz on altıncı dakika. yüz on altıncı dakika Sehrui'nin şutunda savunmamızdan seken topla alakalı VAR incelemesi ne yaptı maçın hakemi ve
Penaltıyı tam göremedik. Penaltı varlığı geldi. Haydi Livakovic, doğru köşeyi seçersin sen. Jonathan David topun başında. Livakovic dikkatli. Sadece hissiyat. Sadece hissiyat. Livakovic. Penaltı kararı geldi. Livakovic dikkatli. Jonathan David topun başında. Top ağlara gitti. Ters köşe.
üç dakika var normal sürenin bitmesine. Tabii burada da en azından bir iki dakikalık duraklama gelecektir diye düşünüyorum sevgili Kıvanç. yüz on sekizinci dakikada V A R incelemesi sonrasında penaltı kazandı Lille takımı ve maçta durum bir bire geldi. Bir gol atmamız halinde maç penaltılara gidecek. Umuyorum bu süreyi ekleyecekler maçın sonuna diye
Ya on kişi kalan tam, e, bir takıma tabii pozisyon vermedik ama yani e, bir elle o, müdahale, bir e, elle temas kararı, V A R'dan gelen bir uyarıyla penaltı kararı çıktı.
düşünüyorum.
Onu da gole çevirdiler. Çok dramatik bir maç oynanıyor Kadıköy'de. Verdi penaltıyı. İspanyol sonrasında da penaltıdan golü buldular. on kişiyle kalan üç dört dakikalık bölümde Lille bir gol bulmak zorundayız Lille karşı. Bu maçı penaltılara götürmenin tek yolu bu artık. Ee, işaret edilecek Osayi. Osayi sakladı. Çağlar. Djiku. Doldurdu Djiku. İndir onu. İndirdi. Haydi.
Cenk dokunuşuna.
Haydi Cenk.
Cenk direkten döndü, inanılmaz. İnanılmaz, direkten döndü Cenk Tosun. En-Nesyri kafayla çevirdi. Cenk vurdu, topu üst direkten geri geldi. Cenk vurdu, topu üst direkten geri geldi. Bartu. Hatamız devam ediyor şimdi. yüz yirminci dakikadayız. yüz yirminci dakikadayız. Bartu kayarak müdahale, top oyun alanında kaldı. Şimdi Lille takımı atak geliştiriyor. Lille takımı atak geliştiriyor. Yerden pas Jonathan David'e. Jonathan David sol kanada döndü. İsmail'i. İsmail'den pas Mukau'ya. Artık son anlar normal sürede. Cenk Tosun'un kafa vuruşunda top üst direkten geri geldi. İkinci gole çok yaklaştık az önce. Üst direk gole izin vermedi Ture'den. Şimdi uzun top yarı sahamıza doğru. İki dakikalık oynanmayan süre bu arada işaret edildi. Orta alanda Mukau'da top. Mukau, Osayi Samuel onu takip ediyor. Yerden pas Sehrui'ye. Sehrui.
Sehruyi ceza sahamızın sağındaydı. Geriye döndü, Mukau ile oynadı. Mukau'dan daha gerideki İsmail'e. İsmail'den pas şimdi Diakite'ye. Kendi yarı sahasına döndü Lille takımı. Diakite de en gerideki kalecisi Şavaliye ile oynadı. Şavalye'ye baskı En-Nesyri'den. Şavalye'den uzun top sağ kanada doğru. Oyun alanının dışına gitti. Taç atışını Djiku ile kullanıyoruz. İlk duraklama dakikasındayız maçta. Djiku geriye döndü Livakovic'e. Livakovic topla birlikte yarı sahamızın ortalarına kadar çıktı şimdi. Livakovic baktı rakip yarı sahaya. Livakovic'ten uzun top. En-Nesyri'ye doğru, En-Nesyri kafayla çevirdi İsmail. İsmail şimdi sağ kanada oynadı Osayi'ye. Osayi Samuel. Sehrui'nin baskısı var. Osayi sağ çizgide topla hareket halinde. Yerden pasını bıraktı. Mukau topu taca uzaklaştırıyor. Bartu taç atışını hemen kullandı. Oyun alanında iki top var. Djiku. Djiku bekledi. Ceza sahasına doğru yüksek bir top gönderdi. Çağlar'dan önce savunma topu uzaklaştırıyor. Şimdi top Szymański'de. Szymański'den pas İrfan'a. İrfan ikinci duraklama dakikasındayız. Szymański baktı ceza sahasına. Szymański yanındaki Djiku ile oynama çabasında top yine Szymański'de. Szymański kaldırdı topu ceza sahasına doğru. Şavaliye çıktı topu İsmail'den önce penaltı noktasının solunda kontrol etti. İkinci duraklama dakikası. Normal süreyi bir sıfır önde noktaladık. Şimdi uzun top. yüz on yedinci dakikada. Penaltı var incelemesi sonrasında kazandıkları penaltıdan kaydettikleri golle bir birlik eşitliği yakaladılar. Son bir şans şimdi Livakovic. Rakip ceza sahasına doğru gönderdiği top kafayla karşıladılar. İsmail'den önce Andre araya girdi. Jonathan David topu yarı sahamıza gönderdi ve son düdük geliyor. iki bir kaybettiğimiz ilk maçın rövanşında Lille uzat, Lille uzatmaların ardından bir bir berabere kalıyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Takımımız yoluna UEFA Avrupa Ligi'den devam edecek. Playoff turu oynamayacağız. Maç havası programının sonuna geliyoruz. Bir başka yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Elimize verdiler, elimize verdiler.